Mondia fuarında ve şimdi e, Azerbaycan kardeş ülkemiz Azerbaycan Azerbaycan'tayız. Merhabalar nasılsınız? Evet. Kimle tanıştık acaba? Teşekkürler. Hayat güzeldim. Ben Latif Ginyatoğlu, Azerbaycan'dan şekilden e, profesyonel arıcıyız. E, 1200 arı kovanımız var. Bu e, kongreye e, Azer, e, Azerbaycan e, Profesyonel Arıcılar Birliği ə bayraq altında qatılmışıq. Gözəl bir təşkilatçılıqdır, gözəldir. Azərbaycan balları göz xüsusiyyətləri ilə, gözəllikləri ilə çox məşhurdur. Qaraçalı balımız var, gözəl ballardır. İhlamır balımız var, dağ ballarımız var. Miyan balımız da gözəldir. Ee, ve e, profesyonel arıcılar birliği, e, Azerbaycan'da arıcılığın temlikatı için e, büyük işler görür ve e, Azerbaycan arıcılığını kaldırmaya çalışır. E, böyle bir şey. Çok güzel. E, arıcılıkta belli bir seviyedesiniz anladığım kadarıyla. Hükümet de destekliyor evet. değil mi? E, hükümet de destek verir. Her kovan başına 10 e, manat para verir. 5 il verip e, ve bu Azərbaycanda arıçılığın e, inkişafına bir dəstək verip Əməlli başlayım. Um, e, böyle bir şey. Çox gözəl. Bir də burada, eee, bir sandırsan bir, eee, etkinliğiniz də var həmişə. E, bu barədə məlumatı mən, hə, belə bir şeydir. Biz hər il e, yanvar ayında, eee, axırıncı e, e, həftə sonunda e, keçiririk bu e, Biraxaq konqresimizi. E, növbəti dəfə olacaq 9-cu. 8-ci. Hə və e, sizi də dəvət edirik, gəlin. E, iki gün arasında e, Azerbaycan'da e, Türkiye'den e, Gürcistan'dan, Rusya'dan, Ukrayna'dan İran'dan, Kazakistan'dan, e, Af Yunanistan'dan alemler geliyor, arşlar geliyor ve e, danışırlar. Çok güzel. Uluslararası bir etkinlik. Böyle böyle böyle. Bu büyümüş uluslararası bir, bir kongre olmuş. Muğla Cembalı Kongresi kimi e, böyle büyük bir şey olmuş. Çok güzel. Ne güzel böyle. Şimdi Kardeş de, ülkemizdeki ben... bu güzel e, etkinlik de tabii. Gönülsel olalım ama şartlara istinaden umarım. İnşallah diyelim. Olursak ne mutlu. Göbeşleriş. Sağ olun. Gelirsiniz misafirimiz olursunuz. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Ee, peki son olarak da eklemek isteyeceğiniz neler var? Bu ballarınızın çeşitlerini söylemiştiniz gerçi ama evet, evet. Ee, son olarak da ekleyeceğiniz şeyleri söyleyin. Sizlere nasıl ulaşılacağını da izleyicilerimize ee, anlatırız. Giniyyət biz, biz e, mənim e, biz giniyyət e, ballarımızı giniyyət ticari markasında satışa çıxarırıq. E, Bakıda, e, sonra Japonda, Kanada'da satılır bizim ballarımız. Ve və həmçinin e, bizi bu Beşekar arıcılar Birliği, Profesyonel arıcılar Birliği'nin bayrağı altında tapmaq mümkündür. Ba belə. Çok sağ olun. İyi etkinlikler, iyi fuarlar. Teşekkürler, minnettarım. Azərbaycan'a gelirsiniz, misafirimiz olursunuz. Bekleyiriz. Çok teşekkürler. Sağ olun, saygılar. Sağ olun, sağ olun.